Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu yeni videoda elimden geldiğince teknoloji üzerine konuşmaya çalışacağım, düşünmeye çalışacağım. Çünkü son dönemde teknolojiye olan ilgimiz, alakamız, belki bağımlılığımız gitgide arttı, artmak durumunda kaldı. Özellikle telefonlar, hani Zygmunt Bauman'ın <laughs> organ benzetmesi yaptığı teknolojik ürün olarak telefon. Palahniuk da insanların birbirlerinden nefret ettiğinin göstergesi olarak görüyor mesela telefonu. Tabii telefon insanın tek başına yetmediğinin göstergesi. Çünkü iletişim kurmaya çalışıyoruz. Ama çok diğerleriyle de yakınlaşmak istemediğinin göstergesi. Çünkü mesafeli bir yakınlık kuruyoruz. Bu anlamda telefon şu anda herhalde teknoloji denince ilk aklımıza gelen cihaz, alet diyebiliriz. Tabii teknoloji Yunanca kökenli bir kelime. Sanat anlamına gelen, zanaat anlamına gelen, yaratıcılık anlamına gelen tekne ile logosun birleşmesi, lojinin birleşmesiyle geliyor. Bilim anlamında tabii. Ama modern dönemde tabii teknoloji farklı bir anlam. Hani teknolojinin çıkışı olarak düşündüğümüzde zor işleri kolaylaştırmak, insana zaman kalması gibi kolaylaştırıcı yanları söylenebilir. Ancak modern dönemde bu kalan zaman insana boş zaman vermek vaadiyle gelip de teknolojinin giderek zamanı boşaltmak, zamanın içini boşaltmak, içeriğini boşaltmak gibi bir duruma geldiğini, getirildiğini görebiliyoruz. Weber modern dönemi sekülerleşmeyi anlatırken dünyanın büyüsünden, sihrinden arındırılması, kurtarılması ifadesini kullanır. Yani eskiden periye ve cadıya olan inancın beraber ortadan kalkması. Yani cadıya inanmak, cadıya inancın ortadan kaldırılması mesela bize çok itici bir şey gelmezse mantıklı, evet, cadıya nasıl inanılır? Ama periye, meleğe olan inanç da ortadan kalkarsa ortada bir problem ortaya çıkar. Çünkü dünya, evet, Weber'in dediği gibi daha anlaşılır bir hale gelir. Ama daha anlamlı bir hale gelmez. Her şey daha açıklanabilir hale gelebilir ama dediğimiz gibi anlamlı bir hale gelmez. Zaten teknolojinin böyle bir vaadi de yoktur. Yani teknoloji şunu diyebiliriz ki yükseltir ama yüceltmez. Dokundurabilir ama hissettiremez. Dolayısıyla hani teknolojiden olan beklentiyi Daha asgari düzeyde tutulması gerekirken işte o Weber'in bahsettiği sihir boşluğu, hani sihri ortadan kaldırınca o boşluğun bir şeyle dolması lazım. O boşluğa sanki teknoloji yerleşiyor. Sanki değil, baya baya yerleşiyor. Heidegger mesela teknoloji için mesafeleri sıkıştırdı ama kaldırmadı der. Bu çok önemli bir ifade. Yani teknoloji bize mesafenin ortadan kalktığı havasını veriyor. Yani çok daha hızlı hareket edebiliyoruz. Çok daha yakın gibi geliyor bize. Almanya eskisinden daha yakın. Ya da işte Yunanistan eskisinden daha yakın. Ya da Türkiye'nin bir ucu eskisinden çok daha yakın. Ama Heidegger'in dediği gibi mesafe sıkıştırıldı. Ortadan kalkmadı. Bunu ne zaman anlayabiliyoruz? Yaklaşıyoruz ama yakınlaşamıyoruz. O samimiyeti, o birlikteliği yaşayamıyoruz. Çünkü mesafenin durduğunu sonradan fark edebiliyoruz. Yani telefonu çok rahatlıkla çevirebiliyorsun. Ama çevirdikten sonra fark ediyorsun ne kadar uzakta olduğunu, ne kadar mesafe olduğunu aslında. Yani teknolojinin bunu kaldıramadığını. Tabi burada teknolojinin hız vaadi ve hızı sunması en büyük vaatlerinden birisi tabii. Ayrıca bir başlık olarak incelenebilir. Çünkü Ömer Lütfi Mete eskiden gençlerin uçmak için, yani uzaklaşmak için ya da yeni bir şeyle esrime yaşaması için farklı yolları vardı diyor. Ancak şu anda seçenekleri azaldı. Bunu Kundera ile birlikte okursak, Milan Kundera ise teknoloji çağının bize en büyük hediyesinin hız olduğunu söylüyor. Çünkü hız yeni esrime biçimi. Yani hızlı yaparak dünya ile olan bağlarımızın, günlük hayatla olan bağlarımızın, gündelik işlerle olan bağımızın azaldığını düşünüyoruz. Ya da az önce bahsettiğimiz gibi anlamsız bir dünya, hani açıklanabilir bir dünya ama anlamsız bir dünya. Bu anlamsızlığı hızla kapatmaya çalışıyoruz. Yani bir yere yetişme ya da bir şeyi daha hızlı yapma mesajı vermiyor teknoloji artık. Düşünmeyecek kadar hızlı ya da yaptığın işin absürtlüğünü fark etmeyecek kadar hızlı. Paul Virilio hızın modern dönemde mesela geldiği bu yere çok dikkat çeker. Ya da Alain Badiou hız tutarsızlığın maskesidir der. Hızlı yapınca ne kadar tutarsız bir iş yaptığımızı fark etmiyoruz. Tabii Zygmunt Bauman Modern insanın işte bu Weber'in göndermesiyle başlayan dönemde bu sekülerleşmenin anında içinde yaşayan ya da sadece sekülerleşme demeyelim, son derece açıklanabilir şeyleri ama anlamsız şeylerle karşılaşan insanın, absürtlükle karşılaşan insanın, yani modern insanın iki korkusu olduğunu söyler. Bunlardan biri acizlik, yani diğeri ise bilinmezlik. Şimdi modern insan bunu ikisini yenmek ister. Yani acizlik ve bilinmezliği yenmek istiyor. Peki neyle yenebilir? Acizlik işte teknolojiyle yenilebilir. Bilinmezlik ise bilimlere olan bağlılıkla. Yani modern insanın bu yüzden iki değişmez bağı var. Bilim ve teknoloji. Bu ikisine olan en ufak eleştiri ya da bu ikisine olan en ufak bir güven sarsılması insanın hemen geri planındaki adeta bir arketip gibi duran bilinmezlik ve acizlik korkusunu ortaya çıkartıyor. Teknolojinin bir diğer algısı, tehlikeli algısı Adorno'nun cümleleriyle ya da dikkat çektiği noktalarla söyleyecek olursak, insandaki duraksama, düşünme ya da işte tökezleme gibi haklar elden alınıyor. İnsanlar daha keskin, daha dakik hale geliyor. Yani teknolojik üründen beklediğimiz şeyleri günlük hayattaki eşimizden, dostumuzdan, çocuklarımızdan, öğrencilerimizden, müşterilerimizden ya da iş yerinden beklemeye başlıyoruz. Yani bana kesin konuş ya da net ol, dakik ol. Halbuki insan böyle bir varlık değil. İnsanın hata hakkı var, tökezleme hakkı var, yanılma hakkı var. Dolayısıyla teknoloji biraz da bunu getiriyor. Teknolojinin bir diğer tehlikeli algısı ise yani şu: kullanabiliyorsan anlamışsındır. Yani bir şeyi kullanabiliyorsan onu anlamışsındır. Halbuki Heidegger'in de göndermesiyle örneğin toprağı kullanmak toprağı anlamak değildir. İnsanın zaten hani insana toprağın verdiği bilgeliği hiçbir şey veremez belki de. Yani toprağı takip etmek, topraktan ürün elde etmek, onun için toprağın verdiği mesajları, dolayısıyla havanın verdiği mesajları, suyun verdiği mesajları çok iyi anlamak lazım. Dolayısıyla hani teknoloji için en çok yapılan şakalardan biri, belki de sağlam eleştirilerden biri, hani Promete ateşi getirdi. Hani teknolojinin atası olarak söyleyebilirsek Prometheus için. Keşke o kartal, hani Prometheus'un cezası biliyorsunuz bağlanarak kartala yem edilmesi ya da işte keşke diyorlar hani kartal Prometheus'a saldırmasa da elindeki ateşe saldırsaydı. Bu çok önemli bir şey. Yani teknoloji Gerektiği kadar ve gerektiği biçimde ise evet. Ama şu andaki durduğu yer az önce de söylediğim gibi sihrin yerini kapatıyor ve yeni bir sihir oluşturuyor. Proudhon'la Marx'ın tartışmalarında Proudhon'un verdiği cevap, mektuplaşmalarında Proudhon'un verdiği cevap çok önemli. Yani ben yeni bir otorite istemiyorum diyor Proudhon. Oradan gönderme yapacak olursak, yani burada da yeni bir sihir. Yani yeniden bir sihir, yeni bir göz boyama, yeni büyücüler ve arkasına milyonları katıp götüren işte biz dördünü çıkarttık, beşini, dört buçuğunu çıkarttık diye. Son olarak Tarkovski ile bitirecek olursak, Tarkovski durmadan protez üretiyoruz diyor. Bu ifadeyi çok önemserim ben. Teknolojiyle çok yakından olduğunu, yakın ilgili olduğunu düşünüyorum. Teknolojinin insana verdiği bir şey de bu. Benzerini üretmek, yakınını üretmek, birinin yerine diğerini koyabilecek ürünler koymak, hakikati çoğaltmak ya da Baudrillard'ın deyimiyle. Dolayısıyla dokunduğumuz halde hissedemememizin kökeninde bu protezler yatıyor. Yani bir türlü o yakınlığı hissedememek. Teknolojik ürünler tabii şu anda sizle ulaşmamı sağlıyor örneğin. Ancak bundan fazla anlam yüklendiği anda oldukça tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Herkese saygılar diliyorum.